Evet. Merhaba arkadaşlar. Şimdi kalıp silikon işini yapalım evde. Hem de boyayarak çocuklarla zaman geçirelim. Hem de bir ek gelir elde edebilir miyiz diye. Çünkü herkes evlerde tıkalı kaldı. İnsanların ister istemez psikolojileri bozuluyor. Ben de çocukların ve ailemin psikolojisinin, gerek kendimin psikolojisinin bozulmaması için elimden geleni yapıyorum. O yüzden evde bir hobi geliştirmeye çalışıyorum. O yüzden silikon şöyle objeler çıkartmak için önce silikondan kalıplar çıkartacağım. Sonra çocuklarla beraber bunları boyayacağız. Güzel vakit geçireceğiz. Eğer müşteri de bulabilirsek satarız diye düşünüyorum. Müşteri bulamazsak da <coughs> pardon. Müşteri de bulamazsak evde hiç olmazsa eğlenecek bir ortam, psikolojimizi dağıtacak bir ortam yaratmış olacağım. Bu daha önce almış olduğum bir objeydi ve bunun daha önceden kalıbını çıkarttım ben. Şu şekilde bir kalıp çıkarttım. Şimdi hem konuşacağım hem de buna bir döküm yapacağım. İlerleyen zamanlarda şuna bir şundan çıkartmak istiyorum. Hatta şu iki yanda sukulent saksısı olacak. At çiçek taşıyormuş gibi bir görüntü verecek. Bence çok hoş olacağını düşündüğüm için bunu değerlendirmek istedim. İlerleyen zamanlarda şöyle bir de güzel bir kızımız var. İşte şekerci kızımız var. Bunların da yavaş yavaş kalıplarını hem dökeci yapacağım. Ondan sonra da dökmeye başlayacağım. İşte 5 kilo kadar da taş tozu aldım. Biraz pahalı bir malzeme. Kilosunu 5 liraya veriyorlar. 30 kiloluk paketler halinde alırsanız 4 liraya düşüyor. Ama ben daha yeni başladığımız için, daha yeni yapacağımız için 30 lira, yani 30 kilo onun almanın bir mantığı olmadığı için şimdilik bir 10 kilo aldım. 5 kilosu içeride, 5 kilosu burada.
Evet. Önce bir hem dökümümüzü yapalım. Siz de görün. Bu arada bu kadar. Aslında bu kalıplar ne kadar çok olursa küçüklü kalıplar. Çünkü tam ayarlayamayabilirsiniz. Biraz fazla gelebilir. Eksik gelmez de fazla gelirse diğer küçük kalıplarda değerlendirme şansımız olur ama şimdilik yapacak bir şey yok. Yani bir göz kararı dökeceğiz. Şöyle bakalım. Çok koyu da olmayacak. Çok cıvık da olmayacak. Evet. Ayran kıvamında olacak. İyice bir karıştırıyoruz hızlı bir şekilde. Çünkü çabuk donan bir malzeme bu. Yani 10 dakika içinde donduğu için güzelce hemen döküyorum. Döktüm, döktüm, döktüm. Evet. Yarısına kadar geldikten sonra biraz bir vurayım şöyle ki içinde hava bırakmasın. Buna da bir titreşim yapacağım aslında. Böyle masaüstü. Masaüstü bir titreşim yapacağım. Böyle kendi dur diye titreyerek havasını hızlı bir şekilde alacak ama şimdi tabii ki evet, biraz daha hemen dolduralım. Dediğim gibi çabuk donan bir malzeme. Çok fazla şöyle titrettik. Aile içinde güzel bir uğraş olacağını düşünüyorum. Çünkü evlere tıkıldık. Artık hıfzıssıhha dediler. Korona dediler. Bir yolunu buldular. Evet, az bir şey kaldı. Aslında bundan çok küçük bir obje de dökülebilirdi ama şu anda daha küçük objelerim olmadığı için artık o çöpe gidecek. Evet, bunu da şöyle bakalım sızdıran yeri var mı? Çünkü bunun ortasından böyle bir kesik var şurada. Onu da bantla, daha doğrusu lastikle iyice kapattım ben. Şöyle biraz daha vuralım. Eğer kıyısında köşesinde bir hava mava kaldıysa gitsin. Daha donmadan. Azıcık suyunu biraz fazla kaçırmışız herhalde ama sorun değil o kadar. Çok su alabilen bir malzeme. Bir dahakine biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Biraz daha az katalım suyumuzu.
Bu arada ben aşı olmadım. Aşı olmaya da hiç niyetim yok açıkçası. Ailemi de aşı yapmaya hiç niyetim yok. Çünkü ikna olmadım. Yani 1,5 yılda bir aşının yapılması bana pek bir mantıklı gelmedi. Evet. Zaten bunlar da aşı değil. Sadece ne diyorlar? Uzmanlar, doktorlar. Ben doktor değilim. Sıradan bir Ahmet'im. Sıradan Ahmet. Vatandaş Ahmet. Artık ne derseniz deyin. Lise mezunuyum. Okusaydık belki doktor moktor bir şeyler olurduk. Okumadık. Eşeklik yaptık. Sıradan Ahmet olduk. Pişman mıyım? Değilim. Demek ki bizim kaderimiz de böyleymiş. Evet. Dediğim gibi böyle bir de kaktüsümüz var bizim. Bunu da kalıbını çıkartacağım. Bunları bir şey yapacağım. İşte silikonumuzu aldık. Şöyle reklam da yapmayalım. <laughs> Arkasını gösterelim. Silikonumuz da hazır. Arkadaşlar bu silikonu nasıl kullanırsınız biliyor musunuz? %2 diyorlar yani. 1 kiloya ne yapar? 20 gram filan. Bu kaç grammış? Bu da 20 grammış. Bu buna tamamen döktüğünüz zaman, bunun içine döktüğümüz zaman tam bir yetiyor. 2-3 saat hava sıcaklığına bağlı olarak değişir bu tür kompozitler. İster ne olursa olsun yani. Bugün bir vernik bile yapsanız sıcak havada daha çabuk kurur. Soğuk havada kurumaz. Kompozitler de öyle. Polyester aynı şekilde içine kattığım malzeme ve hava çok önemli. Hava sıcaklığı çok önemli. Hızlandırıcısını, dondurucusunu polyesterde. Bunda da aynı şekilde hava sıcaklığına göre değişiyor. İyice karıştırıyorsunuz. Mümkün mertebe tek yön karıştırıyorsunuz. Ve 15-20 santim havadan böyle yavaş yavaş akıtarak, tek noktadan akıtarak dağılmasını sağlıyorsunuz. Ondan sonra kalıbınız oluyor zaten.
Ve bunun haricinde işte biraz şeyi fazla katmışım. Suyunu fazla kattım. Yoksa bunun biraz daha dolması gerekiyordu. Daha az katmamız gerekiyor. Bunlar da hep tecrübe olacak. Ha, ben dediğim gibi doktor falan değilim. Sıradan Ahmet'im ama bugün çok gündemde olan olay aşı. Aşı olmayanları vatan haini dahi ilan ediyorlar. Düşün artık. Çok saçma bir <laughs> olay. <laughs> Diyecek kelime bulamıyorum kendi açımdan. Bu benim kendi fikrim tabii ki. Herkes ne düşünür ne yapar ama ya 1,5 yılda diyorum yani bu aşı bulunabiliyorsa senelerdir bizim hayatımızda grip aşısı var. Her sene grip aşısını yenilerler. Bir tane aşı geliştirirlerdi. Bir kere olurdun, biterdi. Yani mantıken düşündüğün zaman evet, donmaya da başlıyor gibi. Biraz daha var. Veya kuduz iğnesi değil de kuduz aşısını direkt yapabilirlerdi. Yani 50 senedir hayatımızda kuduz mikrobu var diyorum. Niye bunu aşı yapamadılar? 50 yıldır, 100 yıldır yapamadılar. Veya bir HIV virüsünü yine aynı şekilde o çok uzun senelerdir, 50 yıldır belki de o da hayatımızda, belki daha fazla. AIDS virüsü. Niye buna bir aşı geliştiremediler? Yani bu kadar kolay mı? Ben de soru işaretleri oluşturuyor. Ha, ben olmadım. İsteyen arkadaşlara da tabii ki saygım sonsuz. Ama bilinen bir gerçek var ki o da herkesin psikolojisi alt üst olmuş durumda. Şu anda ne işine yaradığını da bilmediğim bir uygulama var. Nedir o uygulama? HES kodu diye bir uygulama çıkarttılar işte geçen seneden beri. Ne işe yarıyor, nasıl yarıyor <laughs> onu da bilmiyorum. <laughs> Saçma sapan geliyor da bana. Ama ileride gidişata baktığım zaman kendi gözlemim, yani bir yere dayanarak demiyorum, kendi gözlemim, aşı olmayanları da artık devlet dairelerine aslında o da çok muamma bir şey. Yani bir devlet vatandaşları arasında böyle ayrım yapabilir mi? Yani gerçekten saçma geliyor bana.
Yani vatandaşını vergisini alıyorsun, şeyini yapıyorsun ama hizmete gelince aşı olmadın. Daha doğrusu aşı da değil bu, aşı adayını. Yani kobay olmayı kabul etmedim diyerekten bana hizmet vermeyi reddeden bir düzen. <laughs> Gerçekten <laughs> gerçekten çok saçma geliyor bana. Tabii size nasıl gelir, nasıl görürsünüz bilemiyorum. Ama olmayacağım ben, aşı olmayacağım. Kesin bunda kararlıyım yani aşı olmama konusunda. Ailem de olmayacak. Elimden geleni yapacağım. Sonuçta rızkı veren Allah. Evet. Biraz dondu ama tam donmadı. Dediğim gibi su ayarını biraz kaçırmışız. Yoksa şimdiye donması gerekirdi. Tamamen. Hatta kalıptan çıkartıyor olmam gerekiyordu ama biraz daha beklemek gerekiyor. 3-5 dakika daha. Orada biraz acemilik yaptık. Ama olsun, bir deneyimdir. Demek ki biraz daha azaltacağız suyu. Biraz daha kıvamı arttıracağız. Bu arada kimse şey yapmasın. Bakın bunlar benim, ben lise mezunu bir insanım yani. Doktor değilim. Doktor olmadığım için de kimseye olun ya da olmayın diye ne benim belgem var, ne aklım var. Kimsenin önünden gitmek istemem. Kimsenin arkasından da gitmek istemem. Herkesin aklı var, fikri var sonuç olarak. Ama bu benim düşüncem. Bu benim fikrim. Benim aklıma yatmadığı için ben aşı olmuyorum. Olan arkadaşlara da saygı duyuyorum yani. Sonuçta kendi vücutları, kendi düşünceleri. Ha, aşı diyorum, aşı değil bu. Yani bu aşı adayı bunlar. Şu andaki piyasada olan her şey bir aşı adayı. Ben kobay olmayı reddediyorum. Ben denek olmayı reddediyorum. Olmayacağım ben. Yani ya binde bir, hatta 10.000'de bir gibi bir rakamlar telaffuz ediliyor öldürme oranı olarak, öldürme şiddeti olarak. Doğrudur, yanlıştır. Çok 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 düşük bir oran yani. Özellikle yaşlı insanlara tesir ediyor. Orta yaşlılara biraz tesir ediyor. Ben de orta yaşım ama öldürme riski çok çok az olan bir mikrop. Gördüğümüz kadarıyla. Çünkü ben geçmiş senelere bakıyorum böyle.
Türkiye'de 80 milyonluk Türkiye'de kaç bin insan ölmüş diye hep 500 bin, 500 bin, 500 bin, 10 aşağısı, 10 yukarısı, 10 aşağısı, 10 yukarısı. O şekilde bir değişme var. Yani 2001'e bak, 2021'e bakıyorum yine aynı. Bir değişmemiş. Ölüm oranında bir değişiklik yok. Yani bu kadar tehlikeli bir şeyde hani geçen sene 500 yani 2019'da 450 bin insan ölür de bu sene hani 500 bin, 550 bin insan ölür. Dersin ki bu kadar bir artış var ölüm oranında. Bu kadar insanlar işte şey yapıyor ama öyle bir şey de yok yani. Görmedim ben. O yüzden ölüm oranı bu kadar düşük olan bir mikroba aşı yapmanın pek mantıklı gelmiyor bana. Ne olduğu belli olmayan bir aşıyı yapmanın kendimizi ölümle korkutup evet, biraz dondu ama daha azıcık daha istiyor. Azıcık daha istiyor ama üstündeki şu lastiğimizi çıkartabiliriz artık. Evet. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Evet, güzel. Olmuş mudur? Azıcık daha dursun ya. 2-3 dakika daha dursun. Ama bu at güzel olacak. Evet. Şu yanlardan iki tane böyle şey gibi, sepet gibi olacak. Heybe gibi diyeyim. Normalde heybe eşeğe vurulur ama <laughs> elimizde atımız var. Ha, çiçek taşıyan at. Çok kötü bir fikir değilmiş gibi geliyor. Bu arada bunu kızıma almıştım. Bir oyuncak içinden çıktı. İçine yani kırdılar diyeyim. <laughs> Paramparça ettiler. Dünyanın parasını verdirdiler orada bize bu oyuncağa. Ha, şeyleri kuyruğunu yapmam lazım tabii ki, yerlerini. Yapınca da paylaşacağım. İşte bugün hangisini yapayım? Aha da bunu, evet, şunu yapacağım. Hiç olmazsa dediğim gibi çok olursa model hani hem değişik değişik modeller yaparız hem de kaldı mıydı ne yaparız? Kaldığı zaman evet, çiğne bakıyorum. Kaldığı zaman onu da paylaşırız. Bak yani ona dökeriz hiç olmazsa. Malzemeyi heba etmemiş oluruz. Şuna 5 lira diyorlar kilosuna yani taş tuzu. Ya piyasada karton piyer alçısı ve beyaz çimentoyu karıştırarak da yapıyorlar. Biraz daha ucuza getiriyorlardır muhtemelen. Çünkü piyasada çok dolanmıyor. Yani biz yeni başladık o yüzden. İlerleyen zamanlarda belki deneriz. Bir deneme yaparız.
Haydi bismillah diyelim, çıkartmaya çalışalım bakalım. İnşallah kırılmaz. He, kırılır mı? Oo. Allah. Biraz erken çıkarttık. Ve kırıldı. <laughs> Nasip değilmiş. Biraz erken çıkarttık. Biraz daha durması gerekiyordu. Daha doğrusu suyunu biraz fazla kattık. Fazla cıvık olduğunu. Neyse, yeni videolarda görüşürüz arkadaşlar. Ben bir tane daha dökeceğim. Bir tane daha dökeceğiz. Aslında güzel de oluyordu ama çuk diye kırıldı. Olmamasının sebebi de ne diyoruz? Suyunu fazla katmışız. Yoksa çoktan donmuştu bu. Kütük gibi olmuştu. Ben uzamasın diyerekten biraz erken çıkartayım istedim. O da kırıldı. Nasip değilmiş. Her şey nasip. Görüşmek üzere arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere.